Ekber. Fethullah Gülen'in önünde eğilmeyeceğiz. Amerika'nın kölesi Fethullah'ın önünde Allahu Ekber diyenler eğilmeyecekler. Ey asker, sen Fatih'in, sen Yavuz'un, sen Alparslan'ın evladısın. Çiğnetme bu vatanı. Asker kardeşim, Amerika'dan talimat alanlara sen eğilme, sen Fatih'in, sen Akşemseddin'in, sen Ulubatlı Hasan'ın evladısın. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, ümmetin umudu Türkiye'yi düşürme Allah. Ümmetin umudu Türkiye'deki nuru söndürme Allah. Söndürme Allah'ım. Söndürme ya Rabbi. Allahümme ensurna, Allahümme ensurna, Allahümme ensurna ya Rabbel alemin. Ey Bedir'de Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ı meleklerle teyit eden kainatın sahibi Hazreti Muhammed'in ümmetini çiğnetme ya Rabbi. Amerika'nın kölelerine bu milleti teslim etme ya Rabbi. Teslim etme ya Rabbi. Teslim etme ya Rabbi. Dualarımıza icabet eyle Allah. Bize imdad eyle Allah'ım. Bize imdad eyle ya Rabbi. Alem İslam'ın umudunu söndürme ya Rabbi. Cumhurbaşkanımızı Tayyip Erdoğan'ı muhafaza eyle ya Rabbi. Muhafaza eyle ya Rabbi. Muhafaza eyle ya Rabbi. Dualarımıza icabet eyle Allah. Elhamdülillahi Rabbil alemin.